Cisoleya YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube videolarda artık Playables, yani YouTube üzerinden oyunları oynamak hakkında konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, Google çalışanlarına yeni bir e-posta geldi. YouTube'un oyun özelliği şu an resmen başladı. Atari oyunu Stick Bones'u desteklediği aktarılıyor. YouTube'un içerisinde Playables özelliğinin nasıl çalışacağı ise belli oldu. E-postada detaylar ve yeni testler ee, geliyor. Bir süre önce YouTube'un C E O'su Neal Mohan platformdaki reklam harcamalarının azaldığını kabul etmişti. YouTube'un oyun konusundaki sahip olduğu kitle göz önüne alınırsa platformu bu alanda genişletmek gerçekten de mantıklı gözükmekte. Hani ilk aşamada sunulacak oyunlar küçük çaplı Atari yapımları olacak gibi gözüküyor. Ancak ilerleyen süreçlerde bazı popüler yapımların demosu YouTube'da oynanabilir. Hatta bazı söylentiler bulut desteği sayesinde büyük bütçeli oyunların da test edilebileceğini iddia etmekte. Playables özelliğinin şu anda test aşamasında ve Google çalışanları tarafından erişilebilir olduğunu unutmamak lazım. Yani YouTube'un oyun desteğinin ne zaman geleceği şu anlık belirsiz. Peki siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.